Evet arkadaşlar, EH burada görmüş olduğunuz gibi bugün Minecraft Survival'dayız. Görüyorsunuz şu şeyi. Bugün cidden Minecraft ana hesabındayız. Arkadaşımla ve kardeşim oynadığımız hesap. Şöyle göstereyim mesela. Şimdi yatırım burada bir şey yaptınız diyeceksiniz ki zaten önceden de göstermiştim. Bölümünüze bunu diyor. Ve biz tabii ki de yapmadık. Görmüş olduğunuz gibi. Bugün abi birazcık daha netherite arayacağız. Görmüş olduğunuz gibi en son Yavuz arkadaşımın yani bir de kendimin göğsünü netherite yapmıştık Nonolive yayında. Siz de Nonolive'e gelebilirsiniz bu arada, her gün müsaitsek eğer saat 3'te yayında oluyoruz. Saat 3'te yayında oluyoruz ve Nonolive'deki adımız da EA3 pro man. Kanalın ismiyle aynı yani, haberiniz olsun. Bugün netherite arayacağız yani. Burada hepsi çok güzel aletlerimizin. Şu yaya bakın abi. Küreye. Şimdi mesela şöyle göstereyim. Koruma 4, Otansiyon 4, koruma 4. Bu bot abi. Bot çok iyi. Bayağı iyi bot. Kürek falan filan işte. Gaz var. Neyse işte. Sonra şurada bir tane köylümüz var. Adam çok iyi bu adam. Bakın abi, bunu dün çevirdim zombi köyden. Adam abi Protection 4, koruma 4 abi, basit. Sonra 4 3 3 büyük kitap veriyor. Sadakat 3 yine çok iyi. Pardon. Sadakat 3 de çok iyi. Sonra din şansı bir kötü ama yapacak bir şey yok. Ya oltayla artık çok işimiz yok zaten. Neyse bu köyde çok iyi. Bir tane daha köylü getirip çiftleştirmeyi düşünüyorum. O da iyi olabilir. Burada bir köylümüz var. O da çok iyi. Bu da kütüphaneci tamir veriyor abi. Bir zümrüte veriyor. Tamir. Şöyle göstereyim. Ya diğer verdiği büyü de derin koşucu. Çok önemli değil. Bayağı iyi yani. Buradan da zümrütleri kasıp fener yapacağız. Ama daha Wither kesmedik. Elytra'yı da almadık. Neyse bugün birazcık netherite vereceğiz. Şimdi ben elmas kazmanın canını bitirmek istemiyorum full. Netherite öyle arayarak. O yüzden birazcık taş kazma yapacağım.
Evet arkadaşlar, size söylemiş miyim hatırlamıyorum ama zaten ben Nether'im yani Nether'de benim Nether spawnlarım genellikle çok yani böyle bağımsız oluyor. Böyle berbat yerlerde başlatıyor. Bu yüzden ilk başlarını dedim hadi artık güzel bir yerde başlatsın. İlk elmas bulduğumuzda elmas kazmayı şey yaptık direkt. Hemen portalı açtık. Ve abi girelim bakalım nerede başlamış. Bu arada cidden yaratıcı mod falan değil abi. Yani lütfen şey yapmayın. Ya çocuk çok ballı falan filan demeyin yani. Görmüş olduğunuz gibi. İşte burada bayağı şey yaptık. Wither'lar şey olmuş diye. Şunları kapattık görmüş olduğunuz gibi. Artık zaten bir şey yapamazlar. Yani hiçbir şey beceremiyor artık Wither'lar falan. Hatta bir dakika yani. Nether'e gidip zaten geri gidip bir 30 seviye olmuşuz. Bir şey basalım. Bayağı bir blaze kestim. Bir stack falan rod kastım. Blaze rod'u. Blaze çubuğu kastık. Yani. İyi yani. Sonra evcil hayvanlarımız falan var abi. Şu an. Burada kardeşimin köpekleri var. Sonra burada koyunlarımız var. Bunların günlerini kırpıyor sonra son makası nereye koydum hatırlamıyorum ki videodan da vakit kaybetmek istemiyorum o yüzden. Göstereyim mesela. Şurada da benim hayvanlarım var. Hepsinin adı da var ama çok göstermeye gerek yok. Bir şey söyleyeceğim ben. Burada iki tane bir tane strider'ımız vardı. Sonra bir tane daha getiriyorduk. Ölü o. Sonra bir tane daha getirdik buraya. Çiftleştirdik. Çocuklar oldu. Sonra babaları despawn oldu. Adı hatta onun şeydi. İsmi vardı ama gidiyor işte. Bizim mobile abi böyle. Konsol böyle. Bu yavru. Baba despawn oldu.
Pardon, bu yavru değil. Bu anne. Baba despawn oldu. Sonra anne. Bu da anneydi. Yavrunun adı Strider değil, Striker'dı. Hepsinin gördüğünü, gittiğini görebiliyoruz şu an. Tek bir tane kaldı. İşte oyunun kötü yanı bu. Ne zaman lapislerimizi alalım, enchantlayalım abi kendimize. Şimdi ne alalım acaba? Neye basalım? Yay basmayacağız. Bilmiyorum neye basacağız. Yeni chest'e bakayım. Mızrak bakabiliriz. Fikrim yok. Bir dakika. Şimdi ben eşyamın hangi sandıkta olduğunu bilmiyorum. Benim bir tane çapam vardı da arkadaşımda kaldı. Şimdi o da oyuna giremez. Ya kazmaların falan da büyüsü var. Her şeyin büyüsü var. O zaman kılıç basacağız. Bir tane kılıca basacağız. Şimdi bu kılıç birazcık kullanılmış görüyorsunuz. O yüzden hemen lapisimizi alalım şuradan. Pardon. Hepsi bir zümrüt olduğu için bir sürü stok yaptık. Görmüş olduğunuz gibi. Vallahi lapis. Arkadaşım aldı değil mi hepsini? Ya nasıl enchant yapacağım? Nasıl büyü basacağım ya abi şimdi. Ben lapisi nereden bulacağım? İlla madene mi gideceğiz? Ciddi misin oyun ya? Ya buradan şu kısmında tam iki tane vardı. Burada bir tane, burada bir tane. Yani burada bir stack vardı. Burada 10 tane falan vardı. İkisini niye alıyorsun salak herif? Şimdi ne bok yiyeceğiz? Birazcık daha vardı ama onun nerede olduğunu bilmiyorum. O zaman, bir dakika. Belki kitaba da büyü basarız. O yüzden ben bir kitap da alayım. Belki lapisle buluruz. Çünkü bizim tek ev bu. Tek ev bu değil, pardon. Bu ne? Aa. Güzel. Lapisler, şimdi kitabı bulamıyorum lan. Kitap var burada iki tane. Tamam, lapisi bulduk, yeter ya. Yak biz be. İşlerimizi hemen daha kolay yapalım.
Birazcık durak attım da şimdi hemen bir şeker kamışlarını falan topladım. Birazcık kitap yaptım. Şimdi benim size göstermediğim bir şey var. Onu unuttum. Görmüş olduğunuz gibi. Şunu hemen değiştirelim. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, bunu aldık çünkü bu full abi. Şimdi hemen bunların büyüsünü çıkaracağız, zaten büyüsü kötü. Ekran bacak akametini kimse var. Hemen kapatalım abi. Oradaki elmas bloğunu gördünüz değil mi? Her neyse. Bir dakika hemen. Pörlek ya. Biz bu eve ne diyoruz biliyor musunuz? Orta parmak evi diyoruz abi. Çünkü şurası orta parmağa benziyor. Güzel bir ev neyse. Güzel ev olmadığını konuşmayacağız. Şuradan. Derin koşucu biri istemiyorum. O yüzden hemen büyüsünü çıkarayım. Bam. Bir dakika. Ve kılıç. Arkadaşım benden kılıç istiyordu. Onu şey yapacağım. Hemen şeyin büyülü zaten. Ne veriyor? Çarp 3. Alalım bir bakalım yanına ne veriyor. Hadi izle şeytan. Tek çarpı 3 verdim ya. Yanına bazen bir şey veriyor ya. Kötü oldu. O zaman hemen bunun büyüsünü çıkaralım. Hemen 3 seviye kasarız abi. 3 seviye kasmakta abi. Sıkıntı yok. Videonun konusu da şeydi ya. Antik kalıntı bulmak, netherite şeyi bulmakta. Konu bayağı değişti abi. Şimdi benim tüm videolarım abi kısa oluyor ama bu videolar uzun oluyor çünkü Minecraft uzun bir oyun yani, böyle hemen kısa değil. Kısa şey yapacağımız bir oyun değil. Deri alalım abi, deri bayağı önemli. Şimdi abi hemen Nether'e gidip Blaze keselim.
Çok atmışım ya. <laughs> O zaman ben hemen geliyorum. Evet, şu an Nether'den geliyorum. Birazcık Blaze spawnlarının oradaydım. Görmüş olduğunuz gibi kılıcı falan fulledim tamirine. Baltayı da falan birazcık şey yaptım. Kazma ve kürek birazcık az, neyse. Şurada varmış bir tane Blaze. Ne diyor? Görmüş olduğunuz gibi hemen şöyle gidelim. Strider sesi duyuyorum ya. Neyse. Gece olmuş. İki tane Enderman yan yanaydı. Şimdi ikisi de yağmur yağdığı için şey oldu. Bug'a girdiler. Bug değil yani. Sudan sonuçta şey oluyor. Hemen uyuyalım, yağmur sevmem. Aslında girdapla şekil çukurda yapabiliriz de boş verin. Neden full damage'den ölmeyiz çünkü yumuşak düşüş 4 var abi. Şimdi hemen envanterimizi boşaltalım bence. Evet abi, geldim. Hemen. Şimdi bakalım ne veriyor. Hadi bismillah. Çok iyi. İyi yani. Bence. Fena değil yani. O zaman ne diyoruz? Bismillah diyoruz. Basıyoruz. Hadi yanına güzel şeyler abi. Hadi lütfen. Aslında iyi ya. Ya. Şimdi 10 saldırı hasarı hiç fena değil. Şimdi bunda da çarpı 3 var yani. Kritik olana. Bilmiyorum. Kitaba bir daha bakalım. Şimdi kitaba ne verecek başka? Yok be. Kitap sarmıyor. Buna ne veriyor mesela? Aa.
Keskin gücü sal abi gitsin ya. Yine Blaze keseceğiz anlaşılan. Bir dakika bakalım şimdi ne verecek. Oo yok. Direkt salla abi. Direkt salla. Mesela kitabı hemen şu en kötüyü alalım. Bir seviye yesin sadece. Şunu alalım ya direkt. Ya bunu aynen. Şimdi bakalım ne veriyor mesela. Tam bu iyidir ya. Ateş boyutu 2 iyidir. Yanına güzel şeyler verir. Yok bu da kötü. Kitap kötü ya. Bakalım. Çıkaralım. Bana da aynı şeyi verecek mi? Aynen. O zaman yine <laughs> Nether. Ya da bir dakika. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar tekrar geri geldim. 30 seviye oldum tekrar görmüş olduğunuz gibi. Daha bir tane Wither vurdu bana. Neyse şimdi tekrar Blazer kestik. Görmüş olduğunuz gibi kılıcımız falan yine iyi. Neyse o zaman. Eve gidelim. Ve şu kılıcı artık güzel bir şey basalım abi. Keskin güç aslında fena değil ama ben yanında ateş boyutu falan da gelsin istiyorum. Neyse. Mesela bak bu küreye kırmızı güç vermişti şeyde bir masasında. Yanına verimlilik 4 ve servet 3 verdi abi. Ben de tamir bastım sonra. Ya servet 3 buna hiç gerek yok ama oyun verdi. Şey kılıcı da yağma 3 vermesi lazım mesela, çok iyi olurdu. Vermiyor. İşte bu da sıkıntılı bir kısmı oyunun. Ya valla videonun konusu şeydi ya. Nether. Nether'de şey kasacağız. Antik kalıntı. What the fuck. Baka bakın. Oyunun bakını görüyor musun şu an? Bu ne abi? Bir dakika hemen. Evet hemen Nether'e gelip tekrar çıktım. Bak düzeldi abi. Öyle bug var Nether'e gidip gelince nedense bilmiyorum. O zaman tekrar basacağız. Hadi o zaman. Hadi şeytanlarım bismillahirrahmanirrahim. Lapisliğimiz var abi. O zaman koyayım. Hemen Abi ateş boyutu hadi. Güzel bir şey. Çok iyi. Mis. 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 İyi abi, bayağı iyi. İyi. Tam ya iyi. Bence iyi abi. İşte tam istediğim buydu. Ama yanına yağma falan da verse iyi olurdu yani. Güzel oldu. Aynen bayağı güzel oldu yani. Benim kılıçtan daha iyi neredeyse. Benim kılıcımda tek yağma falan var. Yoksa arkadaşımın kılıcı daha iyi oldu yani. Kardeşimin kılıcında da ateş boyutu ve çarpıç var. Bilmiyorum nasıl böyle oldu. O zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Her gün Nonolive'da saat 3'te yayındayız abi. Sizlere bekliyoruz yayına. Yayın EA3 pro man abi şu an altta da ya yazıyorlar zaten. Yani güzel bir video oldu. Lütfen abone olun. Bak çok az abonemiz var. O kadar emek veriyorum. Lütfen. Birazcık daha abone. Eğer bu videoya 20 like gelirse abi çok güzel şeyler olacak. Full netherite set olacak abi. Tamam abi. Zombiler falan geldi. Neyse o zaman. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.